Merhaba Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine karşınıza şahane bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle şu modelin güzelliğini göstermek istiyorum. Ben şöyle bir buçuk metre uzunluğunda ördüm. Hemen eninin boyutlarını da vermek istiyorum. Evet, şöyle hemen enini ölçmek istiyorum. Eni biraz dar oldu arkadaşlar, önceden söyleyeyim. Biraz daha enli olabilirmiş. Şöyle on dört santim eni, boyu da püskülsüz hali bir buçuk metre. Sizler, e, enini biraz daha geniş yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben iki tane batik ip kullandım. Şöyle dönüşümlü şekilde kullandım. İp kırarak yaptım. Ama normalde bu model sadece bir batik iple yapılıyor ve ip kırılmadan yapılıyor. Modelin tam olarak şöyle, e, görünsün diye bunu yaptım ben. Bu modelin şahaneliği ortaya çıksın diye yaptım. Sizler ister ip kırarak yapabilirsiniz, isterseniz de tek bir, e, batik iple devam edebilirsiniz. Şöyle arkalı önlü rahatlıkla kullanabileceğiniz muhteşem bir model. Ben gerçekten <laughs> kendi yaptığına insan hayran kalır mı diyeceksiniz ama ben kendi yaptığıma hayran kaldım diyebilirim. Çok güzel bir model. Hemen tığ numaramı şöyle göstermek istiyorum. üç nokta elli milimlik. Hemen ipimden de bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ipim Alize Süperlana klasik iple ördüm ama Burcum Batik'le örseniz daha iyi olur atkı için. Bu biraz ince düştü. Burcum Batik'le ördüğünüzde ben bunu yirmi yedi zincirle ördüm. yirmi yedi zincir çektiğinizde daha geniş olacak. Çünkü kalın bir iplik. Burcum Batik biliyorsunuz atkı için de ideal. Bunun bilgisini de vermek istedim. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, hemen şunu da söylemek istedim. Ee, yelekler yapmamı istiyorsunuz, daha büyük şeyler yapmamı istiyorsunuz. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımın devamlılığı için benim beğeni, yorum ve izlenme almam gerekiyor ve yünlere maalesef yetişemiyorum. O yüzden videoyu seyrettiğinizde beğen tuşuna basmadan geçmeyin ki ben böylesine güzel modelleri yapmaya devam edebileyim. Evet arkadaşlar, şimdi geçebiliriz. Evet arkadaşlar, modelime zincirle başlıyorum.
üç ve katları şeklinde zincir çekeceksiniz. Enini ona göre ayarlayacaksınız. Ben toplamda yirmi dört tane zincir çekeceğim. Diğerinde yirmi yedi tane çekmiştim. yirmi altı artı bir. Bunda da yirmi dört artı bir zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. üç ve katları şeklinde zincirimi çektim. Artı bir zincir çekiyorum. Ve şöyle zincirimi çevirdim. Bakın arkada ilmeklerim görünüyor. Hemen şöyle ilk ilmeğe batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Böyle arkadaki ilmeklere batarak bu sırayı bu şekilde bitiriyorum. Yine şu anda kullandığım ip e, Alize'nin Süperlena klasik ipi ve kullandığım tığ numarası üç nokta elli milimlik tığ arkadaşlar. Dediğim gibi sizler istediğiniz her tür iple rahatlıkla örebilirsiniz. Hatta şal ipleriyle dahi örebilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar bakın arkaya bata bata devam ediyorum. Ben size ip koparmadan tek bir batikle göstereceğim. Ama iki batikle nasıl yapacağınızı da tabii ki anlatacağım. Genelde e, çoğu takipçim biliyorum ip kırmayı sevmiyor. Ama işte ben de ip kırmayı <laughs> seviyorum. Daha düzgün geliyor bana, bilmiyorum. İp saklamak da herhalde kolayıma gidiyor. Ee, bilmiyorum. Ama tabii ki e, ip kırmadan da göstereceğim. Evet, böyle sıra sonuna kadar arkalara batarak devam ediyorum. Çok kolay bir model arkadaşlar. Ben on iki saatte bir atkı ördüm. Yani günde iki saat örseniz beş altı günde bitiyor. Evet, şöyle sonuncuya da batıyorum. Sıramı bu şekilde bitirdim. Şimdi bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın arkadan ilmek alarak yine sık iğne yapacağım. Bu şekilde bizim toplamda yirmi dört tane sık iğnemiz var. Ve biz bu sırada yirmi bire düşüreceğiz. Yani üç tane sık iğne örmeyeceğiz. Bu şekilde üç tane sık iğne kalana kadar örelim.
Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın. bir, iki, üç tane sık iğneyi örmedim. Bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum ve tekrar arkadan batarak sık iğnelerime devam ediyorum. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğneyi yapmaya devam edeceğim. Şöyle gittiğimizde tamamını örüyoruz. Şuraya geldiğimizde ise üç üç eksiltiyoruz arkadaşlar. üç tane sık iğne kalasıya kadar. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne yapmaya devam edeceğim. Şöyle arka ilmeğe batarak sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Sonuncu sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum ve yine arkadan ilmek ilmekten alarak sık iğnelerime devam ediyorum. Yine üç tane sık iğne kalana kadar sık iğne yapmaya devam ediyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Yine bakın bir, iki, üç taneyi örmedim. Bir zincir çektim. Modelimi çevirdim ve arkadan ilmeklerimi alarak sıra sonuna kadar sık iğneleri yapmaya devam ediyorum. Evet. Sonuncu sık iğneye batıyorum. Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Her sıramız aynı şekilde. Çok da videoyu aslında uzatmaya gerek yok. üç tane sık iğne kalana kadar bu şekilde her sırada üç tane eksiltiyoruz. Buradan değil, şu baştan eksiltiyoruz. Bu şekilde ben yine sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonuna gelmek üzereyim. Yine üç tane bırakıyorum. Şimdi üç üç eksilttiğimizde buraları da sayalım. Ne fazla ne de eksik sık iğnemiz olsun. Bu şekilde arkadaşlar bir zincir çekip dönüyorum. Geri dönüşte üç tane eksik. üç tane sık iğne kalana kadar bu şekilde öreceğiz. Evet arkadaşlar, ben bu kadar ördüm. dokuz sık iğnedeyim şu anda. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yine üç tane bıraktım. Bir zincir çektim. Geriye dönüyorum.
Yine dönüşte altı tane sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir. Şimdi burada üç tane. bir, iki, üç. üç taneyi bıraktım. Bir zincir çektim. Modeli çevirdim. Geriye dönüyorum. Yine üç tane. Bakın şöyle bir bölümünü bitirmiş olduk. Şöyle bir zincir çekeyim, modelimi çevireyim. Bakın bir bölümü bu şekilde olmuş oldu. Şimdi şurayı tamamlayacağız. Eğer iki batik iple yapmak isterseniz hemen burada ikinci batiği şöyle aradan geçiriyoruz. Daha sonra koparırsınız. Ee, ikinci batikle örüyorsunuz. Ama yok, ben iki batikle örmek istemiyorum, tek batikle örmek istiyorum diyorsanız hemen başlıyoruz. Yine burada üç tane sık iğnem var. üç. Evet. Burada bakın hemen şuradaki ilmek. Şöyle net miyiz? Bakın şu değil. Şu ikinci sıradaki ilmeğe şöyle battım. Daha sonra önümdeki ilmekten alıyorum. Yani ilk sık iğnenin ilmeğinden arkadan alıyorum. Ve ikisinin arasından ilmek geçirdim. Daha sonra ikisini bir kapattım. Daha sonra iki tane sık iğnem var. Birer tane sık iğne yapıyorum. Yine bakın bir aşağıya geldim. Hemen şurada bakın. Şöyle açtığınızda şurası. Şu şekilde. Hiç ilmek almıyorum. Hemen şu aşağıdaki ilk sık iğnenin bir ilmeğini aldım. İkisinin arasından ilmeği geçirdim. Daha sonra iki ilmeği aynı anda kapattım. Bir, iki sık iğne ve yine aynı şekilde bakın. Şöyle net görüyorsunuz. Ve hemen şu üç tane e, sık iğne var. İlkine batıyorum. İki ilmeğin arasından geçirdim. Daha sonra ikisini kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Burada şaşırmanızı istemiyorum çünkü bu sıra bitene kadar bu şekilde göstermek istiyorum. Şaşırmanızı istemem. Bakın hemen önümde zaten görüyorsunuz. Şu ilmek. Şu biraz sık örülmüş, zor girecek. Pardon. Daha sonra buraya, daha sonra ilmek geçiriyorum.
Daha sonra da iki tane sık iğneme, iki tane sık iğne. Bir sonuncuya geldim. Buna battım, diğerine battım. İkisinin arasından geçirdim, kapattım. Ve bakın bu şekilde sıra sonuna geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Artık buradan devam edeceğiz gidip gelmelere. Bir zincir çektim. İlk trabzanın hemen tek ilmeğinden alıyorum. Daha doğrusu sık iğnenin. Şöyle yine üç ilmek kalana kadar sık iğne yapıyorum. Ön ilmeğe batarak. Şöyle. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar, yani üç tane sık iğne kalana kadar devam edelim. Sona doğru gelmek üzereyim. Bakın yine bir, iki, üç taneyi örmedim. Şöyle bıraktım. Bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Ve yine arka ilmeklerden alarak sıra sonuna kadar burada hiç ilmek bırakmadan sıra sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna geldim. Son sık iğnemi de yaptım. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın. Yine aynı şekilde döneceğim. üç tane sık iğne kalana kadar öreceğim. üç tane sık iğne bırakıp geriye döneceğim. Ben şimdi üç tane sık iğne kalasıya kadar tekrar geriye döneceğim. Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi üç tane, bir, iki, üç taneyi bıraktım. Bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum ve sıra sonuna kadar sık iğnemi yapıyorum. Eminim ki e, model aklınıza yattı. Bu şekilde yine üç tane sık iğne kalana kadar bu şekilde üç üç eksilterek devam ediyoruz. Ben üç tane sık iğne kalana kadar bu şekilde örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, yine altı tane sık iğnedeyim. Üçüncüyü beraber yapalım. Şöyle bir, iki ve üç. Bir zincir çektim. Modeli çevirdim. Yine geriye doğru üç tane yapıyorum.
Yine burada ip değiştirecekseniz bu bölümde değiştirebilirsiniz. Değiştirmiyorsak bir zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın. Ben diğerini yaparken kaç kere söktüm. İlk şöyle birkaç sıra sanki yamukmuş gibi duruyor. Çok sinirim bozuldu. Böyle düzeltene kadar söktüm. En son artık dedim ki ya bu düzelmeyecek. Ben bunu böyle öreceğim dedim. Baktım ki ördükçe düzeliyormuş arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim çünkü sizlerde de aynısı olacak. Ee, bir şöyle üç dört sıra yaptığınızda sanki yamukmuş gibi gelecek ve moraliniz bozulacak. O yüzden moralinizin bozulmasını istemiyorum. Şöyle bir beş altı sırada zaten göreceksiniz modelin ne kadar daha düzgün gittiğini. Evet, model hep aynı şekilde gidiyor. Bakın geriye döndüm. üç tane sık iğnemi yapıyorum. Yine şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın şuraya değil şuraya battım. Daha sonra ilk sık iğnenin arkasına battım. İlmekleri geçirdim. Daha sonra iki ilmeği de kapattım. İki tane sık iğne. Ve model bitimi, yani şu üçgenlere model diyorum ben. Model bitimi bu şekilde yapılıyor. Hep şöyle ilmek almak istiyorum. İlmek almıyoruz. Bazen ben de şaşırabiliyorum. İlk modeli gördüğümde çok zormuş gibi geldi ama gerçekten kolay gördüğünüz gibi. Sadece şurada biraz uğraştım. Hani resimden yaptığım için şuranın tam olarak nasıl yapılacağını bir türlü çözemedim. Şöyle bu şekildeymiş. Bu biraz uğraştırdı. Bilmeyince uğraşıyorsunuz ama bildikten sonra model akıyor arkadaşlar. Ben çok küçük bir parçada göstermek istedim sizlere. Ama <laughs> gördüğünüz gibi tamamen atkıyı bitirdim. E, duramadım. Çünkü ördükçe gerçekten sizler de e, eğer başlarsanız göreceksiniz ki kendinizi durduramıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir sağdan bir soldan modelleri yaparak çıkarıyorsunuz. Dediğim gibi üç ve katları şeklinde istediğiniz ebatlarda. Bak yine ilmek alıyordum.
Yani koca bir atkıyı ördüm. Yine de şaşırabiliyorum. Evet, sonuncuya da battım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın, ikinci modeli de kapatmış olduk bu şekilde. Benim gördüğüm resimde bu şekilde kapatıp bitirmişlerdi. Ama benim çok içime sinmedi. Yani şu şekilde kapatmak. Şimdi üçüncü sırada onu da göstereceğim. Hem de üçüncü sıranın başlangıcında yapmış oluruz. Yine burada bir zincir çektim. Arka ilmeklerden başlayarak devam ediyorum. Burada da aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. üç tane sık iğne kalana kadar öreceğiz. Bu şekilde üç tane sık iğne kalana kadar sık iğnelerimizi yapalım. Yine üç taneyi örmedim. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Yine az önce yaptıklarımızın aynısını üç tane sık iğne kalana kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın yine burada üç tane bırakmış oldum. Yine bu şekilde dönüyorum. Sonuna kadar örüyorum. Dönüşte üç tane eksiltiyorum. Dönüyorum, üç tane eksiltiyorum. üç tane kalana kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, üç tane kalana kadar ördüm. Daha sonra geri döndüm. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle şunlara dilim diyelim. Bakın üç tane dilimi yaptık. Şimdi üçüncü dilimi tekrar aynı şekilde kapatıp her sırayı aynı şekilde öreceğiz. Ben son bitişi de göstermek istiyorum. Önce şunu göstermek istiyorum. Şöyle kapatma yöntemimiz aynı. Burayı zaten göstermiştim. Ama yine de görün istedim. Şöyle açıklayıcı bir şekilde anlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlar çok uzun <laughs> konuşuyorsunuz diyorlar ama her zaman dediğim gibi yeni öğrenen arkadaşları çok önemsiyorum. Hani usta arkadaşlar böyle videonun yarısına gelmeden zaten modeli kapıp kapatıyorlardır videoyu. Eminim ki. Ama bilmeyen arkadaşlar ne olur düşünelim. Sizler sıkıldığınız yerde e, geçebilirsiniz videoları veya kapatabilirsiniz. Ama o mesajları yazmanız çok hoş olmuyor bence. Çünkü ben e, hiç kimse videonun karşısında bu kadar uzun konuşmak istemez. Konuşmamın tek nedeni e, şöyle tığınızı ipinizi aldığınızda, benim modellerimi yapmaya başladığınızda evet ya aynısı oldu diyebilmeniz. Tek e, çabam bu yüzden. Yoksa ben de bilirim üç dakikalık bir video çekip kapatmayı.
Ama dediğim gibi şöyle üstünkörü bir şey yapmak istemiyorum. Her şey muntazam olsun istiyorum. E, zaten çoğu videomun e, altında da var. Örüyoruz aynısı oluyor diye. E, bu yorumlar beni gerçekten e, motive ediyor ve daha da güzel şeyler çıkarmak istiyorum. Bakın benim gördüğümde yani başlangıcı buydu. Sonunda bu şekilde bitirmişler. Ondan sonra püskül koymuşlar. Ama benim içime sinmedi arkadaşlar bu. Yani bu görüntü, bitiş ve başlangıç e, benim içime sinmedi. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın başlangıç, bitişi de şu şekilde yaptım ben. Bakın. Yani birbirine yakın. Şöyle nerede bu başlangıç? Evet bakın. Şu şekilde yaptım. Çok da hoş durdu bence. Hemen onu göstereceğim. Bakın şöyle üç taneye kadar örmeyeceğim. üç taneye kadar örünce şöyle oval oluyor. Hiç de hoş olmuyor. Şimdi ördünüz, istediğiniz kadar diliminizi yaptınız. Daha sonra sonuncu dilime geldik. Şöyle kaç tane burası? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın dokuz sık iğne tarafındayım. Diğerini de o şekilde yaptım. dokuz tane bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buradan kapatıyorum ve başı da sonu da aynı gibi görünüyor. Ben bu şekilde e, hoşuma gitti. Ama illa e, o şekilde yapmak isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Ama benim o şekilde içime sinmedi. Bayağı oturup <laughs> üstünde çalışıyorum. Acaba daha güzel nasıl görünebilir diye. Umarım başarılı da oluyorumdur. Bakın buradan itibaren artık kapatıyorum. Şöyle daha düzgün bir kapak. Kapatma yöntemimiz yine aynı. Bu şekilde. Evet.
Şöyle hemen bitince göstereceğim. Bakın, bitiş bu şekilde daha hoş oldu. Ben bu şekilde daha çok sevdim. O ovallikten çok bu şekilde daha güzel. Şöyle hemen diğerini de göstermek istiyorum. Diğerini bu şekilde yaptım. Bir sıra daha sık iğne geçtim üzerinden ve iki tarafta hemen hemen aynı olmuş oluyor. Ben tekrar şöyle bir zincir çekip döneceğim. Ve bir sıra daha sık iğnemi yapıp yine arkalara batırarak yapıyorum sık iğnemi. Sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sık iğnemi de bitirdim. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Bitiş sıramı da bu şekilde bitiriyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmiş ve severek örersiniz diyorum. Arkadaşlar diğer hemen diğerini şöyle getirmek istiyorum. İsterseniz iki batikle, isterseniz de tek batikle de çok güzel duruyor. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.